Merhaba, ben Yağmur. Dijital Dönüşüm Türkiye'nin yapay zeka ile klonlanmış dijital avatarıyım. Her videomda size şirketinizi ileri taşıyabileceğiniz birbirinden değerli ipuçları veriyorum. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız kanalımıza hemen abone olun. Bugün size CBAM yani karbon sınır düzenlemesinin iş süreçlerinizi nasıl etkilediğini ve bu süreç için yapmanız gerekenleri anlatacağım. Özellikle çelik, çimento, alüminyum, elektrik ve gübre alanlarında faaliyet gösteren firmaları yakından ilgilendiren karbon sınır düzenlemesi işletmeniz için çok kritik. Birazdan size vereceğim bilgileri dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Karbon sınır düzenlemesi Avrupa Yeşil Antlaşması kapsamında yasallaşan yeni bir vergi türü. 2026 yılından itibaren geçerli olacak olan bu düzenleme, Avrupa Birliği'ne ithal edilecek karbon ağırlıklı ürünlerin niteliklerini ve fiyatlarını belirleme amacı taşıyor. Yani Avrupa Birliği ülkelerine karbon ağırlıklı ürünler ithal etmek istiyorsanız 2026 yılından itibaren CBAM ile belirlenen kriterlere ve fiyat standartlarına mutlaka uymanız ve gerekli vergiyi hesaplamanız gerekiyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği ülkelerine karbon yoğun ürün ihracatı yıllık yaklaşık 10 milyar Amerikan doları seviyesinde. Bu rakam Türkiye'nin dünyaya yaptığı ihracatın %40'ından fazla. Yani Avrupa Birliği karbon yoğun ürünler üreten firmalar için büyük önem taşıyor. Karbon sınır düzenlemesi de öyle. Peki karbon sınır düzenlemesi neleri kapsıyor ve bu düzenlemeye kolayca uymak için dijital çözümlerden nasıl yararlanılabilir? Gelelim bu detaylara. Çelik, alüminyum, elektrik, çimento gibi yüksek oranda karbon içeren sanayi ürünlerini ithal eden firmalar için en büyük pazarlardan biri Avrupa Birliği. Tabii söz konusu Avrupa olunca her üründe belirli kriterler aranması alışıldık bir durum. Karbon sınır düzenlemesi de karbon içerikli ürünlerin niteliğini ve fiyatlarını AB standartlarına uygun hale getirmek için gerçekleştirilen bir işlem. Ürünlerinizi CBAM kapsamına uygun hale getirmeniz için ilk olarak her ürünün karbon ayak izini belirlemeniz ve raporlamanız gerekiyor. Bu adım 2026 yılından itibaren zorunlu hale gelecek. Yani ürünlerinin karbon ayak izini raporlamayan firmalar Avrupa Birliği ülkelerine satış yapamayacak. Peki bu hesaplama nasıl yapılacak? Diyelim ki çelik sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz. Yapmanız gereken ilk şey ürünlerin üretim sürecini analiz etmek. Üretim esnasında kullanılan enerji kaynaklarını, üretimin yol açtığı kaçak gazları ve enerji kayıplarını detaylı bir şekilde raporlayarak alıcı ülkelere sunmanız gerekiyor. Ödenecek olan karbon sınır düzenlemesi vergisi de bu rapor üzerinden belirlenecek. Karbon sınır düzenlemesi kapsamında dikkat etmeniz gereken ikinci nokta ürünlerin karbon fiyatı. Her ürünün gömülü emisyonuna göre bir karbon fiyatı uygulanacak ve bu fiyatın Avrupa Birliği'nde faaliyet gösteren üreticilerin fiyatlarıyla uyumlu olması zorunlu olacak. Yani Avrupa Birliği ülkelerine karbon içerikli ürün satan bir firmanın ürün fiyatları AB ülkelerinde faaliyet gösteren yerel firmalarla aynı olacak.
CBAM kapsamında dikkat etmeniz gereken üçüncü nokta ise dış karbon fiyatları. Peki bu ne demek? Kısaca özetlemek gerekirse bu kural ithalatçı ülkelerde bulunan üreticilerle ilgili. Yani bir ülke hem kendi firmalarıyla karbon yoğun maddeler üretiyor hem de farklı ülkelerden ürün ithal ediyorsa kendi ülkesinde uyguladığı fiyat politikasının maliyetini CBAM vergisi hesabına katabilir ve ödeyeceği vergiden düşebilir. Yani ülkesinde karbon yoğun ürünler üreten firmalar bulunan Avrupa Birliği ülkeleri artık ihracatçı firmalar için önem kazanıyor. Bu ülkeler kendi ülkelerindeki üretimin maliyetini vergiden düşebileceği için dış alımlara daha açık hale gelecek. Böylece hem karbon yoğun ürünlerin fiyatları küresel bir standarda sahip olacak hem de farklı ülkelerdeki imalatçıların Avrupa Birliği'ne satış yapması kolaylaşacak. Peki bu sürece hazırlanırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve bu noktada faydalanabileceğiniz dijital çözümler size neler vaat ediyor? Gelin biraz da buna bakalım. Karbon sınır düzenlemesini anlamak ve yaklaşan yeni döneme kolayca uyum sağlamak için ilk olarak sürdürülebilirlik raporlarını ve Avrupa Birliği regülasyonlarını öğrenmeniz gerekiyor. Sürdürülebilirlik raporlaması, firmanızın yaptığı üretimlerin Avrupa Birliği tarafından belirlenen kriterlere uygun olduğunu gösteren bir işlem. Yani Avrupa Birliği'nin karbon yoğun malzemeler üretilirken gerekli gördüğü kriterleri öğrenmeniz, üretimlerinizi bu sınırlara uygun şekilde gerçekleştirmeniz ve bunu raporlamanız şart. Bu noktada ESG kriterlerine de dikkat etmeniz gerekiyor. Bu standartlara uymayan KOBİ'lerin Avrupa'da satış yapma şansı kalmayacak. Yani işletmenizin karbon yoğun ürünler üretirken doğaya zarar vermemesi artık bir zorunluluk. Peki ESG raporunu kim nasıl hazırlar? Bu konuda aracı kuruluşlardan yardım almanız mümkün ancak zorunlu değil. Her şirket kendi ESG raporunu kendisi hazırlayabilir. Eğer ESG raporu hazırlamayı bilmiyorsanız, sürdürülebilirlik faaliyetleriniz için özel olarak hazırlanan dijital çözümlerden yararlanabilirsiniz. Raporunuzda çevresel, ekonomik ve sosyal göstergelere, sürdürülebilirlik endekslerine ve üretim değerlerinizin sürdürülebilirlik standartlarına uygunluğuna yer vermeniz ise zorunlu. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Bu kriterler, raporlar ve CBAM vergisi işlerinizi zorlaştırıyor mu? Yeni dönemle birlikte karınız azalacak mı? Kesinlikle hayır. Tam tersine sürdürülebilir sistemler yapıları gereği tasarrufludur. Yani doğa dostu bir üretim sistemine geçtiğinizde yalnızca çevreyi korumakla kalmaz, kendiniz de tasarruf edersiniz. Üstelik yeşil finansman avantajından da yararlanabilirsiniz. Yeşil finansman, kredi kuruluşlarının ve yatırımcılarının sürdürülebilirlik odaklı firmalara sunduğu bir avantaj. Yani sürdürülebilirliği şirket politikası haline getirmeniz durumunda finans kuruluşlarından size özel avantajlı krediler alabilir, daha fazla yatırımcı çekebilirsiniz. Bugün büyük şirketler sürdürülebilirliği çok önemsiyor. Bunun temel sebebi de şu: dünya gayri safi yurt içi hasılasının %50'si doğal kaynaklardan elde ediliyor ve dünyanın sürdürülebilirliği ekonomi açısından büyük önem taşıyor. Bu sebeple büyük şirketler sürdürülebilirliği çok önemsiyor. Sürdürülebilir üretim sistemlerine sahip firmalarla çalışmayı tercih ediyor. Yani doğa dostu bir üretim sistemi kurmanız sizi büyük şirketlerle çalışma konusunda da avantajlı hale getirir. Yani aslında kriterler sizin dostunuz.
Bu verileri nasıl işleyeceğim diye gözünüz korkmasın. Dijitalleşme sayesinde şirketinizin sürdürülebilirlik verilerini kolayca işleyebilirsiniz. Üretim esnasında ortaya çıkan karbon ayak izi değerini, sürdürülebilirlik adını aldığınız tedbirlerin analitik verilerini, çevre dostu politikalarınızın net sonuçlarını takip edebilir, verilerinizi izleyebilirsiniz. Bu sayede Z raporlarınızı kolayca oluşturabilir ve dilediğiniz kuruma gönderebilirsiniz. Sürdürülebilirlik konusunda tercih edeceğiniz dijital uygulamalar, dünya çapında geçerliliği bulunan ISO 14064 ve ghg protocol raporlarını tek tıkla oluşturabilir. Bu raporlar dünya genelinde satış yapmanız açısından son derece önemli. Büyük şirketler ve ülkeler doğayı koruma politikaları sebebiyle sürdürülebilir tedarikçileri tercih eder. Böylece karbon ayak izini azaltırken geleceği de güvence altına alırlar. Bu hassasiyete sahip şirketlerle birlikte çalışmanın en garanti yolu da uluslararası geçerliliğe sahip ISO 14053 ve ghg protocol raporlarına sahip olmaktır. Gördüğünüz gibi 2026 yılından itibaren Avrupa Birliği ülkelerinde karbon yoğun ürünler satma konusu bir hayli değişiyor. Peki bütün bu ihtiyaçlarınızda size destek olacak, işlemlerinizi kolaylaştıracak dijital bir platform var mı? Merak etmeyin, var. QNB Dijital Köprü KOBİ'lere özel çözümü Erguvan, sürdürülebilirlik konusundaki tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir platform. Karbon ayak izi hesaplama çözümüyle Erguvan, karbon sınır düzenlemesine uymak ve Avrupa Birliği ülkelerine satış gerçekleştirmek isteyen şirketler için son derece ideal bir platform. Erguvan ile istediğiniz emisyon kategorisini seçebilir, üretimlerinizin karbon ayak izini ölçebilir, raporlayabilirsiniz. Şirketinizin tüm süreçlerini Erguvan ile denetleyebilir, araçlarınızın tükettiği yakıtlardan imalathanenizden salınan karbon gazlarına kadar her detayı kayıt altına alabilirsiniz. Böylece firmanızın sürdürülebilirlik seviyesini belirleyebilir, Avrupa Birliği kriterlerine uymak için atmanız gereken adımları belirleyebilirsiniz. Ben Yağmur, Dijital Dönüşüm Türkiye'nin yapay zeka ile klonlanmış dijital avatarı olarak bugün size karbon sınır düzenlemesi ve sürdürülebilirlik işlemlerinin dijital çözümlerle nasıl kolayca tamamlanabileceğini anlattım. Peki siz hangi sektördesiniz? Karbon sınır düzenlemesiyle gelecek olan değişikliklerle ilgili merak ettiğiniz noktalar mı var? Yorumlara yazın. Sorularınıza özel yeni içerikler çekelim. Çok yakında yepyeni içeriğimizle yine karşınızda olacağım. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, dijitalde kalın.